Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, «GAGAUZİYA GÜN – GÜNDÄN» programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi dä biz yazêrız Kişinöv kasabasının Mihail Çakir adına bibliotekasında. Ama soruşlarımıza cuvap edecek Gagauziyanın akademii Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun, Todur, hem dä çok saa olun, nicä herzaman bulêrsınız vakıt bizä. Sanêrım, ani meraklı programalar yazêrız bizim siiredicilär için, bizim yaşayannar için, musaafirlär için. Büünkü dä bizim kolvermemiz, sanêrım, olacek meraklı hepsinä deyni.
Zaman hayır olsun. Sizä isteerim bir sölemää, ani bän herkerä sayêrım, ani bu dünnedä en paalı iş o vakıt. Bän herkezdän vakıdımı ayırmêêrım. Çünkü benim vakıdımı sora geeri çevirmeerlär. Ama sizinnän herkerä hazırım buluşmaa, zerä o vakıt boş geçmeer. Diil sade bizä, ama gagauz halkımıza da. Onun için saa olun, ani varsınız.
Pek dooru, hem dä pek hodullanêrım yazmaa bizim akademiklän herbir kolvermeyi, çünkü dooru söleersiniz, hepsindän var fayda. Nicä bileriz, Todur, kasım ayın 6-sında Komrat kasabasının meydanında geçti bir gözäl şarap festivali 2022. İki yıl pandemiyaydı, bileriz, ani bölä toplantılar geniştän geçmedilär. Bu yıl katıldılar musaafirlär 16 devlettän. Orada gördüm sizi dä, buluşamadık. Ama da istärdim büün derindän açıklayasınız kendi duygularınızı, nasıl sizin bakışınıza görä geçti bu festival avtonomiyanın baş kasabasında.
Bän söleyecäm ölä, hasısından bän beklärdim, ani taa geniş olacek, taa büük olacek, ama sanêrım, ani bezbelli kolaylık yoktu yapmaa ölä nicä öbür yıllarda. Sayın 3 yıl olmadı. Sayın 3 yıl olmadı. Benim bu şarap festivallerinä kendi bakışım var. Bän yapêrım şarap. Ama bän sayêrım, ani diil lääzım şarap festivalinnän diiştirmää bizim yortumuzu Kasımı. Kasım, o Kasımın 7-sindä olêr, diil nicä şindi genä kutladılar 8-indä. Gagauzların Kasım yortusu Kasımın 7-si. 8-indä Ay Dmitriy yortusu. Çünkü eski çift paylı kalendara görä Hederlez yortusunda başlarmış yaz. Hederlezin 6-sı, Hederlez 6-da.
Kasımda başlarmış kış. Yok nicä, ani herliim Hederlez 6-sındasaydı, kış yok nicä çeketsin 8-indä. Lääzım 7-sindä. Matematika. Ama kimsä uydurmuş, kimsä kabletmiş. Bu bir, Kasımı lääzım kutlamaa. Söledilär Kasım için, gözäl söledilär. Bän beendim, ani unudulmadı Kasım. Ne düşer yortu için, siz esaba alın, ani hava birazçık serincäydi. Birazçık da geç kaldılar, herkerä geç kalêrlar çorbacılar. Da insannar birazçık donduydular. Onun için dä bän gezärdim o yanı bu yanı donmamaa deyni. Uşaklar da donduydular. Gezdim, baktım aulları, küülerin aulları. Bän aarardım, bana lääzımdı ya da bän buldum. Bän şaşardım, ani hepsi ansambl, onnar islää, ama onnarın rubaları, onnar giimli büünkü ne olsaydı uydurma kostümleri. Bän annêêrım, onnar artistik kostümleri. Ama bana lääzımdı bulmaa halis halk kostümleri. Bän buldum. Valkaneş rayonun administraţiyası hiç yapmışlar pek gözäl. Bän orada gördüm bir insanı, Valentina Konstantinovna, biz çoktan tanışêrız. Onu gördüm, eski rubalarlan giimli, ama bölä gözäl püsküllü şalinkalar, atlas fistan, hepsi eski.
Halizdän nicä eveldän.
Eveldän yaklaştım, dedim, dur çıkarayım portretä, dedim, neredä buldunuz, dedi. Födor İvanıç, dedi, bizdä ne var? Hadi, buyurun çadıra. Açan girdim çadırın içinä. Kurum çadır, biz aul içindäydik, girdik çadırın içinä, orada kurulmuş gözäl bir masa. Gagauz imeklerinnän, ama gagauz imeklerinnän. Çıkardım onu portretä, açan baktım, gelin, güvää, saadıç, kresinţa, dever, hepsi var, hepsi giimli eski rubalar. Bän onnarı orada bir 15 minut zeetledim, çıkardım, bana nicä lääzım. Orada son geldi. Beendim, ani bölä bir köşä dä buldum. Belli ki ansambllär, ani katıldılar, onnar hepsicii benim annadıım kadar kablederlär devlettän para ansambllär, onnar lääzım gelsin. Ama te o küülär, ani almıştılar yannarına o insannarı da, ani para birdän almêêr, orada bän kendimi taa sıcak duydum. Bu ofiţioz, bir dä bir şey beenmedim bän. İslää, ama büüklär geçmeyincä insannara izin vermedilär daatsınnar. O diil dooru. Herliim yaparsaydık, kutlarsaydık gagauzların yortusunu Da yaparsak yortuyu gagauzlar için ya da başkası için, diil lääzım beklemää 2 saat, açan gelecek çorbacılar da dadacek bir kıymık da ardından insan gelecek. Ama çoyu gitti. Bän bilerim, ani gitti. Gitti suuk beterinä. Olaydı hava birazcık taa sıcak, beki insannar bekleyeceydi. Kalan işleri eni bir şey demeerim, bän görmedim. Ama 3 yılın te bu boşluu duyuldu. Ani suumuş insannar artık hem dä lääzım kızıştırmaa beki bölä.
Ama nesoy gözäldi fırından pişmiş bizim imeklär, angılarını bizim analarımız, babularımız yapardı, pişirärdi. Bunnarlan da vardı nasıl tanışmaa. Ama da, Todur, nicä bilersiniz, siz kendiniz, Natalya birazcık sölediniz, siz kendiniz dä yapêrsınız şarap. Artık var markanız, yapêrsınız kara şarap, yapêrsınız biyaz da. Düşünmediniz hiç mi bir zaman makar kendi malınızı festivaldä koymaa?
Hiçbir kerä düşünmedim hem dä koymayacam da. Söleyecäm ne için. Siz ne kadar da koysanız, bän açan yaklaştım oraya da baktım, ani artık fıçıların üstündä yazılı kim ensemiş. Dur, ne anda dedi? Ne anda oldu degustaţiya? Kim degustaţiya etti? Kim karar aldı? Ne çaldı? Onun için yok faydası. Bän satmêêrım şaraplarımı. Bän koyêrım etiketka, baaşlêêrım dostlarıma. Beni şindän sora biler o çok devletlerdä benim markam. Hemen Todur, ya yolla oradan. Yok, düşünmedim hem düşünmedim, hem dä koymayacam da.
Çünkü yazêrsınız bizim adetlerimiz için dä söleseniz, duyulêrlar mı bu adetlär büünkü günnär?
Bän sizä söleyecäm, kan suu olmaz. Kan suu olmaz. O adetlär girmişlär kana. Ne kadar da büünkü gençlär ruslaşsa ya da kopsa köklerindän, o kanda kalêr. O adetlerin bir parçacıı varsa da ona yaşêêr. Oyunnar, türkülär, giimnär, bakışlar var. Bän sayêrım, ani kaldı taa bir şeylär.
Bakarak başka yıllara, bu yıl taa zeedä musaafir vardı, nicä programanın çeketmesindä söledim, 16 devlettän. Ne, sizin bakışınıza görä, ileri dooru var nasıl bu musaafirlär yardımcı olsunnar ne uurda bizim avtonomiyamıza?
Şindi hadi, bakın, bän, siz bilersiniz, bän haz etmeerim, açan tölä elemelär olêr. 16 devlet deniler. Ama o 16'nın içindän lääzım çıkarmaa Kişinövda bulunan büükelçileri. O burada elçi, o burada yaşêêr, o diil yabancı devlettän burada. Lääzım bakmaa te o delegaţiyalar, ani geldilär halizdän. Delegaţiyalar, turistlär. Bän dün baktım, mayıl oldum te bu Çadır festivalindä. Çıktı yarım Türkiye sţena.
Kardaşlarımız, dostlarımız, delegaţiya, te bu delegaţiya. Ama başka türlü bu festival için belli ki Gagauziyanın üzünü gösterer, Gagauziyanın adetlerini gösterer. Bu yayılacek. Büyükelçilär dä olsa, ona raport verer, ama neredä o raport kalêr, bilmeerim. A te o insannar, ani sıradan geler, onnar annadı. Bän sizä bir şey söleyecäm, sölemedän ad. Bän benim bir dostuma, diil, diil, yabancı, yabancı. Aradı beni, vardı bir probleması da, deer bana: "Ne yorgunsun?" Deerim, bän deerim, Gagauz şarap yortusundaydı, dedi. "Moldovada şarap yortusu mu var?" Deerim, var. "Ah, ne kısmetliysiniz siz." Bu da islää, bu taraf. Bak, 3000 kilometreden aradı da işitti bölä şey, bölä. Deer, bizdä yok, deer, bölä bir şey. Deerim, bizdä var.
Şindi çoyu söleerlär, ani bölä zor durumda, nasıl büünkü günnär, diil lääzımmış geçirmää bu şarap festivalini, çünkü göreriz, ani paalar gün-gündän onnar kalkêrlar yukarı herbir mala, bu sırada şafka da, gaza da. Sizin bakışınıza görä, lääzım mı geçirmää bölä uurda toplantıları bizim avtonomiyamızda?
Şindi bakın, bir iş söleyecäm. Burada genä bir incelik var. Herliim bu yortu yapılarsaydı, o paralar geler yabancı devlettän maasuz bu iş için, yapılsın. Ama herliim bu iş için alınarsa para bücettän, bu yannış. Ama ne kadar bän bilerim, bu yortu yapıldı Evropa parasından gelmiş, Amerika mı bilmeerim. Ama dıştan geldi. Bu olsun. Ama bücettän alınarsa, o zaman yannış.
Kulturamız ilerleer, dinimiz ilerleer, dilimiz ilerleer. Te istärdim taa derindän annadasınız, sizin bakışınıza görä, ne uurda büünkü günnär bulunêr ana dilimiz?
Siz bilersiniz, neyä şaştım? Meydanda bän gezdim, как dokudum o meydanı, o yanı, bu yanı. Hepsi lafeder gagauzça. Uşaklar da. Uşaklar da, açan bollukta hiçbiricii demeer sana lafetmä gagauzça. Lafederlär gagauzça, ötää gagauz dili, şaka. Dil var. Dili lääzım yaşatmaa. Ama nasıl yaşatacez? Şindi ekonomika durumu basacek hepsini. Bu kış, kışta bilmeerim, hiçbiricii dili düşünmeyecek. Hepsi düşünecek, nicä kalmaa diri hem donmamaa.
Diilim kayıl burada, Todur Zanet düşünecek dilimizi dä.
<laughs> Todur Zanet düşünecek beki. İnsannar da düşünecek. Ama ön plana çıkêr bu soruşlar. Te bän sizä gelärkän genä sesledim radioda, genä alarmışlar bilmäm neredän da genä üç katına paalı. Neçin biz lääzım ödeyelim onnarın yannışlıkları için? A zormuş da te lääzımmış dayanmaa. Dayanın siz. Neçin halk lääzım dayansın? Onun için halk düşüner kulturayı, gidersiniz herbir erä, nereyi girersin, bän sölämeyim büük kvartira olarak, gideyim gagauz küülerinä, evlerä.
Kulturamızdan var. Kilim var, ramka var, pala var, döşek, yastık, yüklük, hepsicii var. Yaşêêr.
Şarap festivalin, söleyecez, olayı açıklanacek mı Ana Sözü gazetasında?
Biz yazdık, sayta koyduk portretleri. Biz verdik, yazdık haberi, ani vardı devlet, başka devletlerdän vardı. Koyduk çok portret sayta. Ama gazeta belli ki olacek renkli. Hem dä koyacam gözäl. Nicä oldu. Ne şişirecäm, ne dä küçültecäm. Benim bir iş canımı hep bölä dürter, ani halizdän lääzım olsun gagauz halkın hepsi deputatların üst kongresi. Onun erinä bu yortu yaptılar. Te bu beni biraz zeetleer. Herliim olaydı öbürü dä, bu da olaceydı dooru.
Siz istediniz sölemää syezd, angısı ileri plannandıydı.
Canavarın ikisindä mi, dördündä mi, ikisindä galiba. O lääzımdı olsun. Ama olmadı. A şindi kışa girecez dä, hiçbir genä insan, neredä var nicä birleşmää, te nicä şarap fabrik yortusunda. O da var nicä bir. Şindi insan kapanacek, kış kapayacek. Hepsi kapanacek kendi evlerinä da hepsi düşünecek kendisinä. A halkı düşünän olmayacek, bän ölä görerim.
Çünkü laf gitti bizim dilimiz için, söleseniz, bütündän sizin kaç kiyadınız var bizim ana dilimizdä yazılı?
Of, geçennerdä çıktı 25-inci kiyat, sade benim ani. Ama alarsak toplam, neredä ani te bu çıktı başka kiyatlar, başka ortak kiyatlar, hepsi 62, 63, 64 bölä bir şey. Sayısını unuttum bän.
Angıları baalı adetlärlän, kulturamızlan, dilimizlän, dinimizlän, onnar kaç?
Şindi bän ölä deyecäm. Bän açan yazêrım, eskileri bölä yapmadım. Şindi herbir proza yazarsam, orada koyêrım gagauz adetlerin elementlerini, dialoglara, pyesalara. Herliim temeldän sora lääzım almaa gagauzluk kiyadını. Ani bän sayêrım onu bilim kiyadı, hem dä sayêrım, ani doktora kiyadı. Zerä iki akademiya onu kabletti. Hem Azerbaycan, hem Moldova kabletti, onayladı, mühürledi. O kiyattan iki kişi Türkiyedä yaptı masterat. Sora o üç tom, ani çıktı, gagauz adetleri, türküleri hem dä masallar. Onnarın birisi ilişmiş İzmirdä bir konservatoriyada üürenän bir studenta. Buldu beni internettän, geldi burayı.
Özgür Duran, şindi yannış sölämäzseydim. Gezdi, geldi bana, bän isteerim bu türküleri, dedim, diil ölä. Bän sana vereyim insannarı, gidersin küüyä, buluşêrsın insannarlan, yazêrsın diktofona da yapêrsın. Yapmış çok gözäl bir kiyat, masteratı kabletti. Orada o çocuk gagauz kulturasını, gagauz türkülerindän isteer ileri dooru da ilerlemää, ama bän lafettim Komrat rektorunnan, lafettim bilim merkezinnän, doktorluk yok bizdä. Ani gelsin buraya da te bu yapsın doktorasını. Yok. Çocuk isteer gitmää ileri. Ama bän dedim, ani ne kadar kuvedim var, ne kadar var tanıdıklarım, yardım edecäm. Ani zerä o yapmış, bän açan baktım o notaları da gördüm, nicä yapmış. En üüsek uurda yapmış, o notaları çevirmiş. Bir dä karşılaştırmış Anadolu türkülerindän ortak payları, ortak notaları. Var bir dä insan, Leyla Dilek, o Türkiyedä bıldır, öte yıl pandemiya zamanında buldu internettän, dedi, bän gagauzlar için isteerim yazmaa. Yakışarsa bana kiyat. Dedim, nicä bän sana verecäm? Sora dedi, bän yollayacam, poşta ödeyecäm, siz yollayın. Topladım 12 kiloluk bir, 10 kiloluk bir kutu. Koydum oraya hepsi kiyatlarım ne vardı, ne vardı taa ilktän yolladım. İnsan yazdı masteratını, pek gözäl bir iş. Şindi çıkmış, te haberi geldi, bän isteerim vermää gazetada. Amerikada çıkmış statyaları, iki statyası, Franţiyada hep gagauzlar için yazêr, büük. İstedi, o da isteer doktor olmaa, savaştı bu yıl Uzbekistana, geçämedi. Beki bulacez, yardım edecez, ani Türkiyedä dä kimsä baksın, ani açsın gözlerini, zerä bän sayêrım, ani büünkü günädän gagauzların, gagauz kulturasında uurda yapan doktorlar, onnar çok yufka. Çok yufka. Bän büün alarsam bu insannarın masteratlarını da koyarsam onnarın doktorlarının yanında, onnar batêr aşaa, yok ne olsun onnarın. Ölä üüsek uurda yapılı. Onun için brakmayacez yalnız, savaşacez yardım etmää. Kalan işte gittim bir erä, hep yazêrım. Kiminnän dä lafetsäm, eni laflar, eni cümlelär, eni bakışlar, hepsi yazılêr diktofona. Sora yolda gidärkän açêrım diktofonu, sesleerim, a te bu laf çıktı, te bu laf çıktı, te bu. Şindi buldum laf şurik. Şurik lafı gagauz dilindä. Şurik, bilersin, naşey? Bizdä laf var şurik. Banditlerin şestörkası, ani gelärmiş dä bakarmış, evdä var mı biricii, yok mu da, sora banditlär girärmiş içeri. Yazılı bendä, bän adamın aazından, insanın aazından çekmedim. Söledi bana, deer, şuriklär, dedim, naşey şurik? Söleer bana, deer, şurik ani geler. Eni laf gagauz dilindä. Kim akıl? Bir bulmêêr, hepsi oturmuş kabinet. Yazmaa lääzım, gezmää insannarın arasında, taa o kultura yaşarkan, kulturayı yaşadan insannar varkan.
Gagauz millet yortusu için, şarap festivali için bu yıl Todur Zanet bişey yazdı mı eni?
Bän yazmadım. Bän bir kerä yazdım festival şarap için bir uzun bir peet, gözäl bir peet sayêrım. İstedik onu yapmaa İlya Filevlan, kompozitorlan türkü, ama kultura upravleniya tarafından istämedilär. Zerä bu paralı iş onnar. Bän dedim, bän sizä baaşlayayım. Ama kompozitora lääzım ödemää. Başka bir şey var, eni bir proekt şindi işleeriz. Hepsi işlär olarsaydı, saa-selem olarsaydı, sanêrım, ani Kırım ayının 15-indä işideceniz bir eni türkü. Ama olarsaydı, İlya Filev birazcık raatsız, zor ona şindi. Üşümüş. Üşümüş. <laughs> Nasıl söleyim? Bölä proektlär, başka şey. Yazêrım, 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 yazêrım. Proza, te şindi Kasımın 19-una yapacez prezentaţiya eni çıkan kiyadıma. O var programada, sora bölä.
Kasım yortusu derindän bakıldı. Halizdän Kasımın 8-indä Çadır-Lunga kasabasında, nereyi siz dä katıldınız. Söleseniz.
Bän katılmadım. Bän siirettim videoda.
Siz bulunmadınız.
Bän gitmedim. Bän baktım videoya da şaştım.
Söleseniz.
<laughs> GRT-da, GRT-da. Bän katılmadım, ama saa olsun, yaşasın GRT, hem kutluca olsun sizin dä yıldönümünüz. Oradan siirettim dä sevindim.
Hep o kadar sizin vardı kolayınız siiretmää Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın canlı yayında. Bu da sayılêr katılmak. Bütündän nasıl sizin bakışınıza görä geçti Kasım yortusu Çadır-Lunga kasabasında?
Küsmesin Komrat, ama taa sıcak hem taa gagauzça. Haliz yortuydu. Duyulardı Kasım yortusu. Yoktu o ofitsioz, yoktu geçmää, oynamaa sţenanın önündä, baarmaa, yoktu. Bän beendim. Haliz gagauzça. Onun için kutluca olsun Çadır.
Artık birazcık taa ileri çekettiniz kutlamaa bizi, ama benim bu soruşum vardı. Var nasıl şindi onu açıklayım. Çünkü bizim Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyası bu yıl tamamnadı 15 yılını. Eni statusa görä nicä çalışêr. Elbetki, hepsimizi bilersiniz ayırı-ayırı, nesoy biz çalışêrız. Ne var nasıl söleyäsiniz büünkü gün bizim çalışmamız için, maasuz söleyecäm gagauz dilindä.
Bän ölä söleyecäm. GRT benim gözlerimin önündä büüdü. Bän sizi hepsinizi bilerim, taa ana südünüzü açan kokardınız korrespondent olarak. Her türlü oldu.
Her türlü oldu. Bän isteerim bir iş sizä sölemää. İnsan kalmaa lääzım. Ne dä olsun. İnsan kalmaa lääzım. Saymayın, ani büün bän çıkacam efirä, tläp-tläp söleyecäm bir şeylär dä hazır. Diil. Sän açan çıkêrsın efirä dä söleersin gagauzça, sän lääzım hazırlanasın, te nicä canabin hazırlanmış. Düşünersin, ne söleersin. Zerä sän verersin halka bilgi. Gagauz dilini ilerledersin. İnsan kalêrsın. Ama, afedersin, tıt gitti. Yok, ölä diil. Onun için insan olmaa, sizä saalık, uzun ömür, kavga olmasın. Yaşamak o kadar kısa, ani hiçbiricimiz annamayınca tık kapanêr da gider. Onun için buluştuunnan gülär üzlü buluşalım. Varsa da ne lafetmää, dartışmaa dilimiz için, üürenmää, herkerä hazırız. Eskidän siz aarardınız. Büün ad sölämedän var bir insan sizdä hep aarêêr beni. Te bunca olacek, te bunca olacek. Bän annêêrım, ani onun üstünä basêr korrespondentlär, ani da utanêrlar bana sormaa doorudan da gider oradan. Ama o da islää. O da islää. Biri-birimizä lääzım yardım etmää. Bir dä. Bu bän söleyecäm hep sizä, GRT işleyennerinä, hepsinä, kim işleer gagauzça. Ne kadar çok okumaa kiyat. Ne kadar çok kiyat okuyacınız gagauzça, diliniz zenginneyecek. Bileceniz, angı laf lääzım bu erdä olsun. Diil nicä radioda giderim da sesleerim. Şindi fikirimiznän gidecez deremizin yanına. Ne o fikirimiznän gidecez? Gagauzça var laf, aklınca gidecez. Sora çevirilmiş motomo rusçadan. Radioda. Aaradım sizin baş redaktorun, kim orada. Dedim, bölä, bölä, bakın, deerim, doorudun. Yannış, çünkü nicä fikirlär yok nicä. Fikirlär var nicä uçmaa da düşmää te o yana, Kosticana.
<laughs> Ne var Gagauziyanın akademiyanın Todur Zanetin planında ileri dooru yapmaa, ondan kaarä, ani çıkacek eni peetiniz gelän aya?
Allah versin da çıksın. Türkü olacek. Planda toplêêrım prozayı. Toplêêrım prozayı. Hepsi olarsa islää, beki önümüzdeki. Bän hiçbir zaman çıkarmadım proza ayırı. Bän koydum, te bu kiyatta var bir iki annatmak. Pyesalar, isteerim prozayı bütün çıkarmaa. Var ölä işlär, ani lääzım okunsun hem kalsın. İsteerim pyesaları ayırı çıkarmaa. Yazdırdılar bizä pyesalar, istämeerlär koymaa, zerä Gagauz Milli Teatrosu yavaş-yavaş olêr Rus Milli Teatrosu. Koyêrlar oraya rus avtorlarını bizä. O pyesaları isteerim çıkarmaa. Var taa planlar, büük planlar. Saalık olursa, hepsicii ileri gidärsä dä. Eni kiyatlar var, taa ölä kiyatlar düşünerim, ani, sanêrım, ani gagauz kulturasına, gagauz kultura sandıına deyni pek önemli, faydalı olaceklar.
Nicä programanın sonunda söledim, ani ekonomikamız düştü, inflyaţiya büük oldu, insannara birazcık zorcana yaşamaa, sanêrım, ani kışın taa da zor olacek. Ama da ne soysa da nasaat var mı, nasıl büünkü gün verärsiniz bizim halkımıza, makar birazcık ilinnetmää, birazcık makar uslandırmaa insannarın süreci süreklerini?
İnsanı yok nicä uslandırmaa, zerä gagauzlar 200 yılın içindä o kadar çok kahırlardan geçtilär, o kadar erdän, ani var bir laf, aaçlıın hem ayazın önündä insan dayanmaz. Ne kadar da islää olsun. Ne kadar. Onun için bän dedim, tem söleyim, birleşik, biri-birimizdän tutmaa, biri-birimizä yardım etmää. Biz hepsimiz cömert, herkez gagauzlarda vardı iliştirmää, gagauz yapardılar, bir şey götürärdilär komşulara. Şindi lääzımsa paylaşsınnar odunnarlan, kömürlärlän, tezeklärlän, sıcaklıklan da çıkalım bu yıldan. Bän sanêrım, ani bu yıl zor olacek, bu kış zor olacek, ama önümüz açık. Hepsinä saalık hem uzun ömür. Kalanı hepsi olacek. Saa olun.
Hem dä olsun usluluk dünnedä.
Bän şindi bakêrım, ne olêr Ukraynada, ne olêr dünnedä. Siz bizä dä, hercan sizin usluluk, usluluk. 1990'da bitti usluluk. Usluluyu da bozan büük bir devlet deniz aşırında. Başladı oradan, başladı. Şindi savaşêrlar kabaat atmaa bu tarafa. Yok. 1990'dan biz cenk içindä. Üçüncü dünnä cengi. Ama bizä etişmesin. Orada da bitsin. Barış olsun. Otursunnar bir masada da lafetsinnär. Taa kolay, taa islää lafedip tä çözmää. Lääzımsa bir ay, bir afta, 3 ay, ani cenk olacek. Bän sanmêêrım, ani buraya cenk etişecek. Allah versin dä orada da konusu bitsin. Hepsimizä raatlık hem saalık. Saalık.
Te tölä paalı laflarlan başaracez büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra getirerim aklınıza, ani Gagauziya gün-gündän programasını biz yazdık Kişinöv kasabasının Mihail Çakir adına bibliotekasında. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.